Merhaba değerli arkadaşlar. Doğada hemen her yerde yetişen çok şifalı bir bitki, çokça bulunan ve birçok özelliği, şifalı faydaları olan kara hindiba bitkisi. Dişli yaprakları ve sarı renkli çiçekleriyle herkes bunu doğada mutlaka görmüştür. Çünkü her yerde çokça bulunur. İçerisinde çok fazla sayıda şifalı maddeler bulunan bir bitkidir kara hindiba. Buna halk arasında radika, aslan dişi otu, yine bilimsel ismi Taraxacum officinalis olarak geçen bir durumda doğada yabani olarak yetişir ve belki de en besleyici ot olarak doğada yerini almış durumda. Kara hindiba yapraklarının hiçbir zararlı etkisi yoktur ve bunu toplayıp yemekten kesinlikle çekinmeyin. Çünkü hiçbir yan etkisi yoktur. Taze yeşil yaprakları mükemmel bir A, C, E ve K vitamini, yine folat, kalsiyum, potasyum ve demir kaynağıdır. Çok yüksek miktarda bu maddeleri barındırır. Kara hindiba içerdiği acı madde midedeki salgıyı uyarır. Bu uyarıcı etki tüm sindirim sistemini çok olumlu bir yönde etkiler. Hafif bir müshil etkisi vardır. Kara hindibadan elde edilen tıbbi maddeler bağırsak peristalizmini ve safranın işleyişini daha iyi etkiler ve bağırsakların düzenli olarak boşaltmasına önemli derecede yardımcı olur. Kara hindiba yüksek kalsiyum ve K vitamini içeriği nedeniyle kemikler için de oldukça faydalıdır. Yine kara hindiba kanser önleyici etkiye sahiptir ve çeşitli organlarda kanser hücrelerin büyümesini önleyebilir. Bu konuda Amerika başta olmak üzere birçok yerde tıbbi araştırmalar yapılmıştır kara hindiba bitkisi üzerine. Kara hindiba içeriği karaciğeri ve kanı iyi temizler, kolesterolü, kan şekerini düşürmede faydalıdır. Ayrıca kilo vermeye de olumlu etkisi vardır. Kara hindiba ayrıca vücudun fazla sıvıyı vücuttan atılmasını, ödem oluşmasını engellemesi ve yine idrar söktürücü olarak harika bir bitkidir. Ayrıca kara hindibanın çok önemli bir özelliği kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. Bu da tansiyon dengelemesinde çok önemlidir. İşte arkadaşlar, doğada bu kadar şifalı, bu kadar çok özelliği olan kara hindiba bitkisini gördüğünüz anda toplayın, temizce bol bol suyla yıkayın, doğrayın ve üzerine tuz, limon ekleyerek tüketin. Ve bütün bu saydığımız şifaları bu şekilde elde edebilirsiniz. Sadece kara hindibaya limon sıkarak tüketmek bu mucizeleri sağlar.